Vesselamu ala menittebel huda. Ee, bugünkü konum görüldüğü gibi Hasan Akar. Adi oğlu Adi olan, e, bu dine en büyük kahpeliği, şerefsizliği yapan Adi oğlu Adilerden biri. Şimdi bin sıkıntı ve meşakkat dahi olsa ehemmiyeti yoktur diye iki gün önce yapmış olduğu bir video var. Bu videosunda e, Said Nursi'nin yapmış olduğu bir duayı okuyor ve bu duayı da kendilerini e, işin içine katıyor. Nurculara yapılmış gibi ortaya koymaya çalışıyor. Böyle bir adi oğlu adi. Halbuki o dua bize yapılmış. Şimdi e, bir dinleyin. Olayı siz de anlayın. Ondan sonra ben izahını yapayım.
Amin. İlahi ya Rabbena, sen Risale-i Nur'u ve Risaleti Nur talebe ve şakirtlerini muhafaza hifzında ve kala ilahiyen içinde muhafaza emin eyle. Hizmeti Kur'an ve imanda sabit ve daim.
Şimdi ne diyor? Sen diyor, ya, ilahi ya Rabbi diyor sen Risale-i Nur ve Risalet-i Nur talebeyi e, şakiklerini. Cümle bu. Tekrar ediyorum. Diyor ki ilahi ya Rabbi sen Risale-i Nur ve Risalet-i Nur talebeyi şakiklerini. Şimdi Risalet açık bir şekilde Kur'an-ı Kadim'de Resulün cemidir. Nebi, nübüvvet, Resul, Risalet. Artı burada Risale, Risale-i Nur demiyor, Risale-i Nur talebeleri demiyor. Risale-i Nur ve Risalet-i Nur talebeyi şakiklerini. Yani Hasan Akar'a ben soruyorum. Said Nursi e, hangi mektubunda ya da yazdığı e, Risale-i Nur'un hangi kısımda kendi yanındakiler için şakikler diyor. Ama Mehdi Aleyhisselam ve şakikleri diyor. Hatta diyor ki Mehdi Aleyhisselam ve şakikleri her ne kadar az olsa da bir ordu hükmündedirler. Bakıyoruz sizde bir azlık göremiyoruz. Çokluk görüyoruz. Ama biz iki kişiyiz, azız. Hem de azın azıyız. Yani açık bir şekilde Said Nursi diyor ki her ne kadar diyor az olsalar da manen bir ordu hükmündedirler. Mehdi Aleyhisselam ve şakikleri, yardımcıları, yanında olanlar. İşin aslı bu. Gelelim diğer yönüne. Burada Risale-i Nur diyor. Şey, Risale, Risale-i Nur ve Risalet-i Nur. Talebeyi şakikleri diyor. Risalet-i Nur, ben şimdi size anlatayım. Nur suresi otuz beş. Orada Allah kendi nurunun tarifini yapıyor. Orada ne diyor? Ee, kendi nurunu tarif ederken Allah diyor ki inciye benzer yıldız gibidir. Ayetin sonuna doğru da Allah dilediğini nuruyla hidayete erdirir diyor. Çok açık bir şekilde bu hakikati Allah Azze ve Celle ortaya koyuyor. Şimdi bakıldığı zaman hadislerde de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi Aleyhisselam'ın sağ yanında inciye benzer yıldız gibi bir işaret vardır diyor. Şimdi başka bir ayet. Ey iman edenler, Allah'a, Resullerine ve indirdiğimiz nura iman edin. Şimdi siz e, Said Nursi'ye indirildi diyorsunuz ya bu Risale-i Nur.
Allah'tan gelmiş kısmına çekmeye çalışıyorsunuz ya, böyle adi oğlu adilersiniz ya. Onun iç yüzünün izahını yaptık. Orayı geçiyorum. Şimdi ayette ne diyor? Ey iman edenler, Allah'a, Resullerine ve indirdiğimiz nura iman edin. Bu nurun da Allah nasıl olduğunu Nur suresi otuz beşte açıklıyor. Allah kendi nurunu tarif ederken, indirilen nuru tarif ederken, indirmiş olduğu nuru tarif ederken inciye benzer yıldız gibidir diyor. Şimdi tefsirlerinizde siz diyorsunuz ki e, Allah'a, Resullerine ve indirdiğimiz nura iman edin ayetinin manasını verirken e, Kur'an'a iman edin manası veriyorsunuz. Ben de sormuştum, demiştim ki siz Kur'an-ı Kadim'e baktığınız zaman inciye benzer yıldız gibi mi görüyordunuz? Sormuştum, cevap gelmedi bana. Şimdi e, Hasan Akar'a da soruyorum. Siz Risale-i Nur'a baktığınız zaman inciye benzer yıldız gibi mi görüyorsunuz? Sen cevabını ver. Onlar veremedi. Sen cevabını ver. Bunlar çok büyük ithamlardır. Bu sorduğum soru da çok büyük bir sorudur. Küçük bir soru değildir. Çünkü açık ayetlerin karşılığıdır. Kişiyi çok kallavi büyük bir kafir yapar. Yani bunun cevabı verilmezse kallavi bir kafir olarak bu dünyadan ayrılırsın Hasan Akar. Gelelim e, bu işin aslına, özüne. Ahmet Alçay, Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu bir hakikat. Kur'an-ı Kadim'i okuyup da ruhuna geri dönülmez çizelgesi asamayan adam Risale-i Nur ile ne derece hidayet bulur Hasan Akar? Hidayet bulur kısmında değiliz. Ne derece hidayet bulur onu da ortaya koyman lazım. De ki Risale-i Nur ile Kur'an-ı Kadim'le hidayet bulamayan insanlar Risale-i Nur ile şu derecede hidayet bulur. Bunun delillerini bir ortaya koy. Ondan sonra muhatap olalım seninle. O zaman gel konuşalım. O zaman Said Nursi'nin Büyük Mehdi olduğu hakkında o zaman konuşalım. Gelelim diğer yönüne. Said Nursi Resul olduğuna dair ortaya ne koymuş? Hiçbir şey. Hiçten de hiç. Yani Resul olduğunu ortaya koyabilmesi için Allah'tan aldığı bir vahyi ortaya koyması lazım. Allah'tan aldığı bir vahyi ortaya koyduktan sonra da Ahzab suresi kırkın aslını bizim ortaya koyduğumuz gibi koyması gerekiyordu. O koyamadığına göre o zaman Resul olamaz. İhtimali dahi yok. İhtimali dahi yok. Yani bu açık bir hakikattir. Yani Allah bir Resul tayin edecek. Bu Resul'e vahyedecek. Bu Resul de bu vahyi açıklayacak veya açıklamayacak ama bunun Kur'an-ı Kadim'deki karşılığını da ortaya koyamayacak. Allah niye o zaman o Resul tayin etsin ki ya? Allah böyle bir Resul mü tayin eder? Bu Allah açık iftiradır. Yani açık bir şekilde Allah'a iftira ediyorsunuz. Şimdi gelelim bizim durumumuza.
Her ne kadar beni Ahmet Alçay ile desteklemiş olsa da, şey Ahmet Alçay'ı benim benimle desteklemiş olsa da e, beni de onunla desteklemiş oluyor. Niye? E, Said Nursi'nin yanında taşıdığı yirmi yedinci hadis. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki e, şey insanların üzerine değil. Ahir, ahir zamanda çok şiddetli ve dehşetli belalar gelecek. Herkese isabet edecek. Ondan kurtulan olmaz. Ancak Allah'ın dinini bilen, lisanı ve kalbiyle mücadele eden bir adam kurtulacak. Bir tane adam kurtulacak. Ona ise geçmişlerin mesleği sebkat etmiştir, verilmiştir. Bir de Allah'ın dinini bilip tasdik eden biri kurtulacak. Bu da ikinci kişi. İkinci kişinin vasfı neymiş? Allah'ın dinini bilecek ve aynı zamanda tasdik edecek. Kimi tasdik edecek? Sizin gibi adi oğlu adileri mi tasdik edecek? Allah'ın dinini bildiğine göre Allah'ın dini üzeri tayin etmiş olduğu Resulü tasdik edecek. O kurtulacak ilk kişiyi tasdik edecek. Gel, gelelim bizim durumumuza bir bak bakalım. Ben Nebi Resul kavramlarını açıklamışım. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili ayetleri açıklamışım. Ahzab suresi kırkın karşısına da iki yönlü, üç yön, iki yönlü üç ayet koymuşum. yedi sekiz sene olacak neredeyse nefsilzam edememişsiniz. Alimiz diye de piyasada gezinmeyi bilirsiniz. İlim ehliyiz diye, ondan sonra Said Nursi Büyük Mehdi'dir diye yırtınmayı bilirsiniz. İş hakkı ve hakikati ortaya koymaya geldiği zaman dilinizi ağzınızın içine gömer. Cemaat taassubundan, o nemalanmadan da yüz çevirmezsiniz. Böyle münafık, böyle kafirlersiniz. İşin aslı ve hakikati bu. Şimdi hadisin e, açık bir şekilde bizi ortaya koyduğunu ve benim ortaya koyduklarım nefsilzam ederek de bu ikinci kişinin ben olmadığımı ispat edeceğinizi beyan etmiştim. Ama sizin Risale-i Nur e, talebelerinden, hatta abilerinizden belki de Risale nasıldı bakayım bir. Risalelerle nokta com Risalelerle, dur şöyle yapayım. Said Nursi'nin Nursi'nin yanında taşıdığı otuz üç hadis. Yani bu otuz üç tane toplamda hadis vardır manasına gelmiyor. Bu hadisler benim için önemlidir. O yüzden bu hadisleri yanıma alıyorum demiş oluyor Said Nursi. Risale Haber sitesinin adı neymiş? Bakalım. Yok, Risale Haber değil. Risa- sorularla Risale. Risale sorularla Risale nokta com. Şimdi önce şu Risale'li haberi bir açalım. yirmi yedinci hadis nasılmış bir bakalım. Böyle adi oğlu adi, böyle e, bu dine en büyük kahpeliği şerefsiz yapan e, münafıklarsınız. Şimdi gelelim burada yirmi yedinci hadise. Ne diyor burada?
Ahir zamanda şiddetli ve dehşetli bir bela gelecek, herkese isabet edecek. Ondan kurtulan olmaz. Ancak Allah'ın dinini bilen ve ona göre lisanı ve kalbiyle mücadele eden bir adam kurtulacak. İşte bu kurtulacak adam devamında ona söylüyor. O ise ona geçmişlerin mesleği sevk etmiştir. Bu geçmişlerin mesleği nübüvvettir. Ee, devamında ne diyor? Bir de bir de Allah'ın dinini bilip tasdik eden biri kurtulacak. yirmi yedinci hadis. Şimdi geliyoruz şuraya. Çok e, şerefsiz insanlarsınız. Sitenin güncellenme tarihine bir bakalım. Ne zaman güncellenmiş? üçüncü ayın dokuzu iki bin on birde açılmış. Güncelleme ikinci ayın ikinci ayın on üçü iki bin yirmi üç güncelleme tarihi. Gelelim yirmi yedinci hadise. Sadece bu hadis için güncellemişler siteyi. Bak şimdi. Hadiste ne diyor? Ahir zamanda şiddetli ve dehşetli bir bela gelebilecek, herkese isabet edecek, ondan kurtulan olmaz. Ancak Allah'ın dinini bilen ve ona göre lisanı ve kalbiyle mücadele eden bir adam kurtulacak. O ise ona sabıkların, geçmişlerin mesleği sevkat etmiştir. Nübüvvettir bu. Bir de Allah'ın dinini bilip tasdik edecek kişiyle alakalı kısmı silmişsiniz. Böyle münafıklarsınız. Böyle adi oğlu adilersiniz siz. Niye bunu sildiniz onu da söyleyeyim ben size. Şimdi e, Said Nursi'nin birden fazla talebesi vardı. Burada bildirilen kurtulacak iki kişi, ikinci kişi birinci kişiyi tasdik edecek. Nasıl tasdik edecek? Allah'ın dinini bildiği halde tasdik edecek. Yani Kur'an-ı Kadim'den deliller ortaya koyacak. Bu Allah'a hamdolsun bana verilen bir nimet. Şimdi Said Nursi'nin yanında birden fazla talebesi olduğunda bunu örtmeniz gerekiyor ki Said Nursi büyük bir Mehdi olarak kabul edilmeye devam edebilsin. Böyle adi oğlu adilersiniz siz. Şimdi demin e, okuduğum kısım Said Nursi'nin duası Risale-i Nur ve Risalet-i Nur talebeyi ve şakikleri diyor. Risale-i Nur talebeleri demiyor. Risale